Bir ara ama yine de güzel oldu. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Şimdi sıralama geçelim.
Dur söyleyeyim mi?
Ne oldu? Niye sessizleşti?
Kaptan. Bir röportaj al ya.
Arda liste karıştı.
Röportaj al.
Evet, şimdi B grubundan başlayacağız.
Lüleburgaz'ın halıcı.
20. arkadaşımız Onur Yeniçeri. Tebrik ediyoruz kendisini. Onur Yeniçeri'yi.
Bravo. Bravo.
Bravo.
Evet. Meriç Akyörük. Tebrik ederiz kendisini.
Murat abiyle kapışmak imkansız zaten.
Evet, B grubu üçüncüsü Selim Aksoy. Tebrik ederiz. Madalyası var orada. Madalyasını takdim etmek için bir gönüllü arkadaşımız.
Eyvallah.
Fotoğraf çekelim, video çekelim.
Tura taksın benim. <laughs>
Benimki Salih abi takabilir.
Selim ilk kez katıldı yarışa. Tebrik ederim.
Eyvallah. Hepinize çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz biz de.
Gerçekten müthiş bir tecrübeydi.
Sen de. Teşekkürler abi geldiğin için. Teşekkür ederim.
Keyif aldın mı abi? Yani sonra.
Efsane ya.
Evet, önemli olan keyif almak.
Mükemmel.
Evet, ikinci B grubunda ve yine yarışlara yeni katılan bir arkadaşımız Kaan Kutlu. Tebrik ediyoruz Kaan'ı.
Bravo.
Genç yaşında.
Babası taksın abi, bir dakika.
Gel babası taksın.
Evet, Emrah.
Evet ya Emre abi.
Ver bana.
Emre abi taksın. Fotoğraf çekelim.
Bundan daha güzel bir şey var mı ya?
Güzeldi ya, güzeldi.
Evet, mükemmel bir kara gerçekten.
Öp babanı öp.
Tebrik ederiz. Harika.
Mükemmel.
Tebrikler Kaan, çok iyi gitti.
Tebrikler.
Birkaç yarış sonra o sana takacak, hazır ol.
Evet.
Teşekkür ederim.
B grubunun birincisi Turan Atakan. Tebrik ederiz.
Bravo.
Evet, teşekkür ediyoruz Turan abi geldiğin için.
Sizleri çok seviyorum bu arada.
Biz de seni çok seviyoruz. İyi ki geldin. Sağ ol, bizi yalnız bırakmadın.
Hakikaten evde var.
Seni özlemiştik Lüleburgaz'da göremeyince. Evet, şimdi C grubuna geçiyoruz. C grubu beşincisi Kadir Kahramaner. Tebrik ederiz kendisini. Dördüncüsü Salih Zeki Onay. Tebrik ederiz Salih abi de. Geldiğin için teşekkür ederiz. Evet, C grubu
Bir tane yeter.
Bizde batarya yok.
üçüncüsü Alican Çalış.
Bravo.
Tebrikler.
Bravo.
Tebrikler Ali abi.
Madalyasını takmak için
Saklanıyor.
Tolga sana zahmet.
Erken abi ben aynı.
Gel abi gel, madalya var.
Tolga ile güzel.
Bizden daha değerlisin sen şu an.
Neyse, tamam. Teşekkür ederiz abi.
Sistemde bir hata var Uğur.
Sağ ol.
Bizde yok.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, C grubu ikincisi Oğuz Akyıldız. Oğuz'a da geldiği için teşekkürler.
Bravo.
Gayet güzel yarıştı.
Pillere rağmen.
Dipnot, biz burada Oğuz'a Tayland'a gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Öyle mi?
Evet,
Tamam, biz de gidiyoruz, beraber gideriz.
Yarın bir var.
<laughs> Teşekkür ederiz. Şimdi de Oğuz Tolga'ya taksın. Tolga C grubunda birinci oldu.
Bravo.
Tebrikler Tolga.
Bravo.
Tolga da yeni katıldı, ilk kez katıldı aramıza. İlk yarışı onun da bildiğim kadarıyla. Teşekkürler, tebrikler Tolga. Şimdi B grubuna geçiyoruz arkadaşlar. B grubu beşincisi Evren Yıldırım. Tebrikler Evren.
B grubu dördüncüsü Özdemir Arı. Tebrik ederiz Özdemir abi de.
Benim.
B grubu üçüncüsü Tuna Karataş. Tuna maşallah.
Bravo Tuna.
Maşallah maşallah. Tebrik ederiz. Evet, B grubu ikincisi ben.
Hadi.
Evet, B grubu ikincisi bu arkadaş. Madalyayı takıyoruz arkadaşlar. Harika. Senin o senin. Dursun sen de. İyi gel hadi tak.
Akşam alırım.
Ve B ses.
Tamam, duyuyoruz.
Duyuyoruz ya.
Ses.
Duyuyoruz.
Tamam. B grubu birincisi Emrah Kutlu. Tebrikler.
Hadi Kaan, hadi.
Babalı oldu götürdüler ya.
Bravo.
Ya sen vuracaksın.
Bravo.
Evet, şimdi A grubu. Ya, müthiş bir kapışma vardı ya gerçekten.
Şampiyonlar Ligi'ne geldik.
15 dakika mola.
<laughs> Reklamlardan sonra.
Vallahi yoruldum ya. İzlerken yoruldum A grubunu. A grubu beşincisi İsmail Cihan Çalık.
Bravo.
Tebrikler.
Bravo.
<laughs>
Ay ne vereyim.
Herkes
İyi de.
Gel canım.
Bu kadar madalya
Evet, A grubu dördüncüsü Bayram Solmaz. Bayram tebrikler.
Bravo.
Bayram gel.
Evet.
Bravo.
Alkışlarla bravo.
Bravo. Tebrikler.
O virajı yanlış almayacaktım. O viraj gitti.
Ve
Evet. A grubunun artık ve yarışın üçüncüsü Alen Sarafyan.
bravo!
İstanbul'un kalesi.
Gel, gel benim. Gel, teşekkür ederim. Gidelim. Her zaman. Gel abi şu tarafa.
Foto. Evet, foto.
Kadir Alen abiye ver kupayı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Tebrikler abi. Yok sonra millet diyecek ben aldım.
İkinci A grubu ikincisi, yarışın ikincisi Mustafa Alp. Tebrik ederiz.
Bravo!
Tebrikler Mustafa.
La biri versin kupayı.
Evet, kupayı vermesi için İsmail abi, peki Alican abi, tamam Alican abi.
Alican abi. Adamı kimse kupa vermek istemiyor ya.
Ben şu an galiba Mustafa kimse sevmiyor galiba.
Kıskanıyorlar.
Tebrik ederiz.
Yüzüne gülüyorlar.
Çok güzel. Sağ olun, teşekkür ederiz. Ve evet, geldik birinciye. İsmail abi hemen aldı. Birinci Burak Özcan.
Bravo.
Tebrikler.
Evet, tebrik ederiz. Çok güzel yarıştı. Kusursuz yarıştı.
Bravo.
Buradayız, buradayız.
Bravo.
Gel abi.
Bilal.
Evet. Şimdi bir üçlü alalım.
Harika.
Bir arabaları da şöyle şey yapalım.
Evet.
Abi komple bir ekip çekelim öyle.
Arabaları bir alalım abi.
İlk üçlüyü bir alsınlar da bir.
Bir daha dizmekle uğraşmayalım abi.
Tamam.
Şampanya ben patlatacağım.
Herkes önüne.
Peki tamam.
Herkes oraya geçip buradan çekecek.
Tamam.
Çekilelim.
Şey, arabalar ıslanacak da onun için.
Bir şey olmaz ya. Hepsi temizlesinler.
İstemez onlar da içsin biraz değil mi?
Yani.
Burak onu da al istiyorsan.
Onlar da yoruldu, hak ettiler yani.
Ne?
Benimki de yanıyor.
Onu zaten yukarıdan çekeceğiz. Böyle daha can can.
Hiç ayrılmayın. Abi 2 gündür buradayız. Hemen bir yorum alalım.
İnanılmaz keyifliydi. Bir günlük olması daha daha güzeldi. Bol bol eğlendik. Ondan sonra Ankara'daki arkadaşlar çok iyi çalışmışlar, ilerletmişler kendini. Çekişme çok üst seviyelere gelmiş. Acayip mutluyum. Üçüncü oldum ama çok keyif aldım yarıştan. Tebrik ediyorum hepsini ve hepinizi.
Teşekkürler. Burak'cığım sendeyiz.
Vallahi gerçekten güzel bir yarıştı. Katılan herkese, dışarıdan gelenlere özellikle çok teşekkür ederiz. Vallahi iyiydi. Birincilik uzun zaman sonra <laughs> güzel geldi.
Benim için de güzel bir yarıştı. Yani offroad çok uzun zamandır yarışmıyordum. Genel olarak onroad yarışıyordum. Buranın keyfini de ayrıca yaşamış oldum. Gelen herkese de teşekkür ederiz. Burak abiyi de tebrik ederim. Ayhan abiyi de tebrik ederim.
Bravo.
Harika.
Burak arkanda şey var. Onu da abi alalım onu.
Arkadaşlar, hayat sevince güzel.
Onu da alalım.
Evet.
Güzel bir kutlama yapalım.
Şampanya da orada.
Arabaları alalım.
Toplu fotodan sonra yapsa mıydık onu?
Abi sonra çekeriz toplu fotoğraf.
Fotodan sonra açalım, millet dağılacak şimdi.
İyi tamam, toplu fotoğraf çekelim.
Toplu fotoğraf.
Hadi gelin herkes gelsin. Fotoğraf çektirelim. Hadi.
Arabalar buradayken böyle buraya dizilseydik işte.
Evet aynen abi. Gelin bu tarafa.
Hadi gelin.